Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Uğur Başaran. Bugünkü videomuzun konusu Pioneer'ın son zamanlarda en çok tercih edilen kontrolörü D D J dört yüz arkadaşlar. Daha önce sizlere söz vermiştim bununla ilgili detaylı videolar yapacağımı. Bu detaylı videoların ilki olan Pioneer D D J dört yüz bağlantısı ve tuşları ile ilgili bilgiler aktaracağım arkadaşlar. Sonraki videolarımda da D D J dört yüz kullanımı, hatta D J e, kontrolörlerinin kullanımı, Rekordbox yazılımı hakkındaki küçük tüyolar ve bazı detaylı bilgilerden oluşacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Daha önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bir önceki videolarımı izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına yorumlarınızı yazabilir, sorularınızı sorabilirsiniz arkadaşlar. Fırsat buldukça sorularınıza cevap vereceğim. Hatta en çok beğeni alan soru için, e, video çekmeyi planlıyorum. Şimdiden elinize sağlık diyorum. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi yılı Eylül ayındayız ve Pioneer'ın en çok satan, en çok tercih edilen cihazı D D J dört yüz arkadaşlar. Bizim de bunu tavsiye etmemizin, arkadaşlarımıza ve öğrencilerimize tavsiye etmemizin en büyük nedenlerinden biri profesyonel D J setupları, yani C D J iki bin Nexus gibi, D J M dokuz yüz Nexus mixer gibi, e, onun küçültülmüş bir hali, bir controller halinde olması arkadaşlar. Kullanışı anlamında sizi profesyonelliğe taşıyacak yolda giderken, amatörlükten profesyonelliğe geçiş yaparken sizleri elinizi kolaylayacak, profesyonel cihazların karşısında acemilik çekmemenizi sağlayacak tuşlara sahip arkadaşlar. Tuş yerleşimi profesyonel setuplarla aynı olduğu için daha çok ilgi çekiyor, daha çok göze geliyor ve bu sebeple kullanış, kullanış açısından daha kolay oluyor arkadaşlar. Profesyonel setuplara geçtiğinizde de acemilik çekmiyorsunuz. Evet arkadaşlar, D D J dört yüz ağırlık itibariyle hafif bir cihaz. iki kilonun biraz üzerinde. Bu sebeple mobil D J'lik yapanlar ve sağa sola giden, hareket eden insanlar için ideal. D J kardeşlerimize bu yüzden tavsiye ediyoruz. Evde yer kaplamaz, ofisinizde yer kaplamaz, kendinizi geliştirme açısından faydalı olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. D D J dört yüz gördüğünüz gibi birbirinin aynı olan iki deck bölümünden artı karıştırıcı dediğimiz mixer bölümünden oluşmaktadır arkadaşlar. Bu kutu içeriğinden D D J dört yüzün kutu içeriğinden arkadaşlar bir U S B kablo, bir de serial çıkıyor arkadaşlar. Yani yasal olarak Rekordbox yazılımını yüklediğinizde onu aktifleştirmenizi sağlayan anahtar kartı çıkıyor arkadaşlar. Bu karta muhakkak sahip olmanız gerekiyor. Eğer arkadaşlar ikinci el cihaz alıyorsanız, lütfen altını çiziyorum, İkinci el cihaz alıyorsanız ve bir başkasından bu tarz cihazlar alıyorsanız, kontrolörler, anahtarın yani lisans anahtarını istemeyi unutmayın. Sonrasında ayrıca bir ücret ödeyerek e, Rekordbox yazılımı, Traktor yazılımı, Serato yazılımı almak zorunda kalabilirsiniz arkadaşlar. Mağdur olmamanız için, birazcık da olsa para ödememeniz için buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bu da bir dipnot. Evet arkadaşlar, Gördüğünüz gibi e, kutu içeriğinden çıkan bir U S B kablo var arkadaşlar. Öncelikle o bağlantıyla başlamak istiyorum. Arkadaşlar cihazımıza gördüğünüz gibi bir bilgisayar girişi, bir mikrofon girişi var. İki de çıkışı var. Çıkışın biri ana sese gidiyor arkadaşlar. Diğeri de kulaklık çıkışı arkadaşlar. Kulaklığımızda duymamızı sağlayan çıkış. Hemen bilgisayarımıza bağlıyoruz arkadaşlar buradan. Gördüğünüz gibi burada U S B yazan kısma cihazımı bağlıyorum arkadaşlar. Bilgisayarımıza da bağladıktan hemen sonra cihazımız gördüğünüz gibi ışıl ışıl yanıyor. Hemen ardından da ses bağlantımızı yapalım arkadaşlar. Bildiğiniz kırmızı beyaz kablo, daha önce televizyonlarda kullanılan, V C D'lerde kullanılan bir ses kablosu arkadaşlar. Piyasada T O S kablo da deniyor, R C A kablo da deniyor. Böyle bir kabloyla ya da mikserinizde farklı bir giriş varsa ya da ses sisteminizde böyle bir çeviriciyle onu çevirebilirsiniz. Birçok sisteme bağlayabilirsiniz. Yanınızda böyle çeviriciler bulundurmanızı da ayrıca tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunu ses sistemimize bağladıktan sonra artık cihazımız partiye hazır. Çalışmaya hazır arkadaşlar.